Kalk, operasyon var. Kalk oradan baba yiğit. Uyan ulan. Kalk. Uyan ulan. Senin gibi adamlar uykudan kalkmaz. Uykuyla yaşar. Yazık ulan sana verdiğim emeğe. Uyan ulan. Sen sıcak yatağında yatarken ben dağda yattım. Sibop. Kalkmazsan kalkma. Ben senin alarmın mıyım? Ulan sana verdiğim emeğe. Ayı, yat zıbar.
Kahveye geldi.
Nasıl kahveye geldi?
Geldi, lafını söyledi, gitti.
Nasıl gitti Cemal?
Abla geldi bir tufan, gitti bir boran. Gövde üstünde baş, baş üstünde aklı bırakmadı. Esti geçti.
Kaç kişi bastı?
Bir o, bir de ondan kara bir oğlan.
İki kişi iflahınızı mı kesti Cemal?
Ali Ağa, benim aklım bu işlere ermez. Ama bu yaşa geldim, bu kadar asım gördüm, böylesini görmedim. Koca kahveyi kestane yaptı, çizdi gitti. Kahveye geldi.